Nurettin anlatıyordu güzel ya.
Olsun olsun.
Ya işte biz
Olsun yani maksat bir değişiklik.
ta doksan dörtte falan gittik İran'a ilk defa. Yani kitaplar götürdük, şey yaptık. Sonra ben tekrar gittim, bir hafta kaldık. Neyse işte gençlik rehberini basıldı şu bu. Yani şeye çevrildi. Sonra bu üstadımız onu göndermiş ta üstad hayattayken Kamil amca vardı, Vanlı, Muradiyeli. O duymuş benim gidip geldiğimi, bir yerde görüştük dedi, ben sana küsmüşüm dedi. Sen dedi gidiyorsun İran'a, beni götürmüyorsun. Ya üstad beni gönderdi, halbuki ben gitmem lazım, beraber gitmem. Tamam Kamil amca inşallah gideriz ya falan böyle. Neyse gönlünü aldık şey, inşallah gideriz ama ömrü vefa etmedi. İşte o anlattı yani diye, ben üstadı ziyaret ettim. O Hacı Reşit amca ile beraber ziyaret etmişler. Üstadımız nereden dönüyorsunuz? İşte Erzurum'dan Karaköse, hani bu şey. Demiş üstad Karaköse'ye yani Ağrı'ya uğradığın zaman orada Ahmet Alparslan var. Milletvekiliymiş o zaman. Yani ona uğra, ondan İran, İran'ın adresini al. Şu kitapları götür bu adrese demiş. O adrese. O da gitmiş almış adresi ama şeyi götürememiş. Sınır tehlikeli şey. İkinci bir defa ziyarete gelince Üstad ilk defa onu sormuş. Sen İran'a demiş o kitapları götürdün mü? Yok üstadım götüremedim demiş. Üstad da çok üzülmüş. Yani şey yapmış, o bakmış ki bu çok önemli yani. Yani bu bir vazifedir diye. İşte dönüşte tekrar o şeyle gitmiş, adresi almış, atına binmiş, ya Allah sürmüş. Sınırlar o zaman böyle biraz kaçakçılık şeyi var ya, biraz böyle şeyli diyelim, korsan geçiş diyelim. O zaman herkes kaçakçılık yapıyor, geçip gidip geliyorlar yani. İşte o da o şeyle geçmiş yani. Böyle tehlikeli bir şekilde götürmüş, neyse. O tarihçede şey var yani, adres değil mi?
Evet.
Ne mahallesi işte, Rızaiye Mahallesi diye böyle bir şey işte götürüyor yani oraya kitapları veriyor, geliyor. Üçüncü gelişte üstadımız tekrar soruyor. Diyor sen götürdün mü İran'a kitapları? Evet diyor üstadım götürdüm, şu adrese verdim. Üstadımız demiş elhamdülillah artık İran'ın da bende bir hakkı kalmadı demiş. Ben bunu duymuştum. Vedi'de anlattım. Niyazi Hoca da oradaydı Sungur abinin yanında. Bunu duyunca Niyazi Hoca dedi ki abi rivayetlerde var ki Mehdi'nin üzerinde bütün alem-i İslam'ın hakkı var demiş. <laughs> Mehdi'nin üzerinde bir, bütün alem-i İslam'ın hakkı. Sungur abi de öyle mi ya Allah Allah. Bak dedi ya bak maşallah demek üstadımız zaten hayatındayken üstad kendi hayatında işte Aytimur abi de anlattı, Fırıncı abi de anlattı. Üstadımız en az elli dört ülkeye Bizzat adreslerine yani işte Mesnevi Nuriye o zaman Arapça, İşaret-ül İcaz, Hutbe-i Şamiye'yi çevirmişler Arapçaya. Böyle birkaç kitabı üstadımız bütün o adreslere postalamış. Fırıncı abi diyordu bir kısmını ben, bir kısmını Ahmet Aytümür abi. Yani üstadımız posta parasını da veriyormuş. Gidin şu nerelere, işte oraların müftülüğüne, İslami merkezlere, işte şu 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 yerlere. Hatta ta şeye gittik, değil mi o e, Finlandiya'ya.
Evet.
O Abdurrahman Şakir'e ta o zaman gitmiş o kitaplar.
Tabii ya.
Orada İslami bir İslami Center bilmem neyinde görevliymiş.
Onun kabrine gittik. Abdülkerim abi.
Kabrine gittik, ziyaret ettik yani.
Hani kardı kışta Abdülkerim abi biz üçümüz kim vardı? Oradaki kardeşler. Gittik tam zor bulduk ya, donuyoruz böyle.
<laughs>
Arabadan çıkıyoruz.
Öyle bir soğuk ben ömrümde görmemiştim.
Öyle bir soğuk görmedik.
Ağlayacağım, utanıyordum ama.
Deniz donmuştu. Deniz böyle kaç metre donmuştu. İlk defa hani o Finlandiya çok soğuk ya. Neyse kabirlere doğru.